Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Aracımız iki bin on sekiz model Seat Leon F R bir beş T S I D S G arkadaşlar. Aracımızı lift konumuna aldık. Bakımını gerçekleştireceğiz. Evet, bakımımız gelmiş. Şöyle bir daha göstereyim. kırk iki bin kilometrede. Araç yazılımlı arkadaşlar. Evet, makinemiz burada arkadaşlar. Ateşleme bujilerini değiştireceğiz. Hava filtremiz, yağ filtresi, genel periyodik bakımını yapacağız. Şöyle makinemizi paylaşalım. Evet, aracı kaldırdığımızda bir de egzozunu bir inceleyelim. Bakalım nasıl bir çalışma yapılmış. Şöyle kumandamızı koyuyoruz. Leon aracımızı kaldırdık arkadaşlar. Dört tekerini de söktük. Şöyle paylaşayım. Aracımızın balataları da değişiyor. Ön, arka. Balatalarımızın durumu. Dıştaki daha çabuk bitmiş. Gördüğünüz gibi. Kaliperleri de en son boyayacağız. Asıl mevzu arkadaşlar. Şöyle yaklaştırıyorum, yaklaştırıyorum, yaklaştırıyorum. Bakın. Yayı kesmişler. Spor yay yok araçta. Orijinal yayını kesmişler arkadaşlar. Kullanmışlar aracın. Biliyorsunuz ben orijinalciyim. Bu tarz işlemlere sıcak bakmıyorum arkadaşlar ama yani zevkler ve renkler tartışılmaz. Herkes böyle binebilir. Tercih, seçim müşterinin. Lakin şunu da belirteyim. Bu şekilde yaylarla ön takım çok uzun ömürlü olmuyor. Yani sağlıklı olmuyor. Atıyorum salıncak, Z-Roto, işte atıyorum rotili. Bunlar ortalama V A K grubunda yüz yirmi bini buluyor veya yüz elli bine bozulması. Ama lakin maalesef bu basık veya işte kesik yaylarla Bunların ömrü kısalıyor. Şimdi ön arka balatamızı söküyoruz. Şu tarafı da göstereyim. Kıvanç Ustam balata nerede? Heh, burada. Arka balataların durumu şöyle bir göster bakayım abicim. Evet. Biraz çevir. Çevir çevir. On numara. Yok yok. Şöyle. Düz tut. İnceliğini görelim. Şuradan. Evet. Bir saniye odaklayacağım şöyle. Bayağı bir incelmiş. Hem de bayağı bir arkadaşlar. Arka balatalar. Kıvanç ustamız söktü. Kaliperlerimiz aynı şekilde. Arka süspansiyonlar yani amortisörlerimizde terleme mevcut. Şöyle egzozu da paylaşayım. Evet, bu tarafın da balatasını birazdan sökeceğiz. Jurit marka. Araç bu kilometreye kadar servis bakımlı. Yağımızı da açtık. Zaten filtreden vesaire kendini belli ediyor arkadaşlar. Volkswagen A G, D S G Mekatronik, kayışımız, kartelimiz, her şey on numara. Fren balata montajını gerçekleştirdik. Şöyle kaliperlerimizde boyadık arkadaşlar müşterimizin ricasıyla. Normalde inanın bu işleri yapamıyorum çünkü e, astım alerji var arkadaşlar. Ben de beni çok rahatsız ediyor boya işleri. Sağ olsun Kıvanç ustamız halletti. Gördüğünüz gibi balatalarımızın montajı tamam. Ön arka. Bu takımları komple arabanın tezgahına alalım. Evet, buralar da tamam. Şimdi fren balatalarını paylaşayım. Arka frenler elektrikli olduğu için bilgisayarla çektiriyoruz ve bilgisayarla balata değiştikten sonra e, adaptasyon yapıyoruz. Sonra ittiriyoruz yani arkadaşlar. En son temel ayarı var. Bunları cihazdan komut verip çektirmediğimiz sürece e, geri ittirme yapmıyoruz. Yaparsak e, el fren motorları maalesef çöp oluyor arkadaşlar. Şöyle paylaşayım. Yağ filtre montajımız tamam. Kartel tapa pulunu değiştirdik. Şimdi alt muhafazamı, alt muhafazayı takacağız ve aracımızı indireceğiz. Sonrasında motor yağ dolum işlemi var. Ateşleme bujileri değişecek. Onları da sizlere paylaşacağım. Şimdi alt taraflı işlerimiz tamam. Şimdi alt tarafı topluyoruz. Lastiklerimizi takıp aracımızı indiriyoruz. Güzel bir boyama çalışması oldu. Gayet çiçek gibi duruyor ve jant taktığımızda daha görseli daha bir net olacak.
Aracımızın lastiklerini taktık arkadaşlar. Şöyle paylaşayım lastiklerimizin durumu. Evet, jantın arasından güzel bir görünüm var arkadaşlar. Ve ustamız sıfır otuz motor yağımızı dolduruyor. Şu bezi alabilir miyim? Dikkat et. Evet arkadaşlar. Şurayı tıkayalım, ne olur ne olmaz. Gözden kaçmış. Buradaki boruyu sökmeden bujileri sökemiyorsunuz. Bir tane ateşleme bobini burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi Kıvanç ustamız aracımızın motor yağını dolduruyor. Şöyle paylaşayım. Ve seyyarımı alacağım. Başka bir husus daha paylaşacağım. Bir saniye. Aracımızın fren balatalarını birazdan cihaz üzerinden ittireceğiz arkadaşlar. Cihazı bağlayıp ittirmeden önce, yani adaptasyonu yapmadan önce kesinlikle frene basmıyoruz. Ve aracımızın polen filtresi maalesef. Polen filtresinin haline bakın. Çıkartacağım. Dışarıda inceleyeceğiz. Dışarıda sizlerle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Hatta karanlık bir bölge olması lazım ki size net paylaşayım. İçeride yok yok. Sizce bu polen filtresi daha önceki bakımda değişmiş mi, değişmemiş mi? Kesin olarak bilemiyorum. Yorumlar kısmına yorum atarsanız bakalım değişmiş mi, değişmemiş mi arkadaşlar. Ben değiştiğini zannetmiyorum. Bu kadar on bin bakımda bu kadar pislenmesi normal değil bana göre. Evet. Fren balataları vesaire hepsi burada. Polen filtremizi de koyalım. Ve yağımız doluyor. Polen filtresini takacağım. Bujileri de aynı şekilde sökeceğiz sizlerle beraber. Yağımız bir dolsun arkadaşlar. Balatalara bir temel ayarını yapalım. Sonrasında devam ediyoruz. Ateşleme bobinlerimizi söktük. Şöyle paylaşayım. Ve ateşleme bujilerimiz arkadaşlar birazdan montaja hazır, orijinal. Ve kameramı veriyorum ve bujileri bir sökelim. Bir tanesini ben gevşettim bayağı bir. Şöyle bir çıkartalım bir bakalım bu nedir ne değildir. Bujilerin değiştirilmesi gerektiği hakkında bilgi verilmiş bir dahaki bakıma. Şöyle bir eşleştirelim bakalım. N G K ateşleme bujisi arkadaşlar.
Evet, gördüğümüz kadarıyla uçlarında incelemeler var. Şimdi bir komple bir dördünü de sökelim. Bakalım durumları nasıl. Şu an araç kırk iki binde. Şöyle hatta şunu alalım. Şurada kalsın. Yazılım var arkadaşlar bu araçta bir de. Bir tanesi gelmek istemiyor arkadaşlar. Söktüğümüz halde. Evet, gel bakalım. Çok bitik bir buji değil arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni nesil bujiler bayağı bir uzun ömürlü. Lakin bir dahaki bakıma değişilecek demiş ya servis ya da yazılımcı. O yüzden müşterimiz bujileri değiştirelim dedi. Biz de aldık bujileri. Orijinal. Şöyle bakıyorum.
Çok büyük bir farkı yok. Evet var. Biraz bir milim, pardon, uçlarında çok hafiften erimeler var arkadaşlar ama çok kötü değil. Takacağız yine bujilerimizi. Şöyle göster. N G K arkadaşlar, Volkswagen A G aynı şekilde N G K. Montaja geçiyoruz. dört adet bujimizi takıyoruz ve bobinlerimizin montajını aynı şekilde gerçekleştireceğiz. Bas. Marşa bastık arkadaşlar. Aracımız çalışıyor.
Ya bunun suyu da azalmış.
Ferit abi suyu tam ya.
Max sizde değil mi? Ha.
Adamın dibisin.
<laughs> Çek ama. Çek de saygı yolda versin ya.
Evet, makinamız çalışıyor arkadaşlar. Son kontrolleri gerçekleştiriyoruz. Cihaza bağladık. Servis resetlerini vesaire hallettik. Buradaki hortumumuz tamam. Birazdan aracımızı uğurlayacağız. Evet, son kontrolü gerçekleştirdik. Şimdi resetlemeleri de yapıyoruz arkadaşlar. Sonrasında aracımızı teslim edeceğiz. Anahtar pili de uyarı veriyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diğer videolarda. Allah'a emanet olun dostlar. Seat videosundan sizlere saygılar, sevgiler sunuyorum. Evet, biraz egzoz sesi dinleyelim arkadaşlar. Uzun zamandır dinlemiyorduk. Aslında bir otoban yapmak lazım. Tabii şehir içi olmuyor. Herkes rahatsız oluyor arkadaşlar. Bizler de rahatsız oluyoruz. Ve genelde bu işler ekip işi. Gece otobana çıkılacak arkadaşlar. Kadro tamam olacak. Görüşmek üzere Formen Motors'tan herkese saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun dostlar.